Şimdi bir başka Söylemezsem Olmaz haberine geçiyoruz. Serenay Sarıkaya ile ilgili silikonları değil. Bu sefer başka bir bomba patlıyor. Serenay Sarıkaya'nın
Ay, ne patlamış şimdi?
benim ciddiyetim pek. Ne patladı biliyor musun?
<laughs> Evde tüp gaz
Evet.
Serenay Sarıkaya'nın babası kaçmış.
patladı.
Nereye?
Acaba annesinden mi kaçmış? Adam ortada yok. Bir izleyelim.
Ünlü komedyen Cem Yılmaz'la yaşadığı aşkla bu yılın bomba ismi olan Serenay Sarıkaya geçtiğimiz günlerde magazin basınını sallayan bir haberle gündemi sarsmıştı. İddialara göre ünlü ve güzel oyuncu Serenay Sarıkaya'nın silikonları patlamış, Sarıkaya Maslak'ta özel bir hastaneye götürülüp bıçak altına yatmıştı. Hastaneye yatırılmış yatırılmasına fakat bu operasyonun gizli kalması için kendi ismiyle değil Seren Kaya adıyla kayıt yaptırmıştı. Ve hatırlayacak olursanız magazin dünyasını sallayacak bu iddiaları Söylemezsem Olmaz ortaya çıkarmış, ardından hastaneden elimize ulaşan belgeyle yılın bomba haberini belgelemiştik. Magazin gündemini belirleyen Söylemezsem Olmaz bu olaydan sonra başka bir iddiayı da ortaya çıkardı. İhbar hattımıza gelen bir bilgiye göre güzel oyuncunun babası Ankara'da işlettiği 20 yıllık marketini bu olaydan sonra kapatıp devretmiş. İhbarı yapan kişinin Sarıkaya'nın babası Mustafa Bey için yaklaşık 20 yıldır buradaydı. Nasıl bir anda devredip gitti hiç kimse anlayamadı sözleri bizim kafamızı bir hayli karıştırdı ve ortaya da bununla birlikte birden fazla soru işareti çıktı. Acaba Mustafa Sarıkaya işlettiği marketi kapatıp neden gitti? 20 yıldır bu işi yapan birinin bir anda durduk yere çekip gitmesi bize hiç normal gelmedi. Bizce bunun altında Serenay Sarıkaya var. Serenay Sarıkaya daha 7 yaşındayken annesi Ümran Seyhan'la boşanan Mustafa Sarıkaya kızına destek için yanına mı gitti? Serenay Sarıkaya'nın sorunları mı var? Yoksa Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya'nın aileleri tanışıyor da haberimiz mi yok? Sonunda beklenen oluyor mu? İkili düğün tarihini ne zaman verecek? Öte yandan Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan sosyal medyasından kızıyla olan bir fotoğrafını bazen biri gelir hayatınıza ve siz koşulsuz sevgiyi öğrenirsiniz notuyla paylaştı. Serenay da annem diyerek sevgisini gösterdi. Kim bilir belki de Mustafa Sarıkaya'nın 20 yıllık işletmesini kapatmasının sebebi hayırlı bir yolculuktur. Acaba Serenay Sarıkaya'nın annesiyle babası barışıyor mu?
Şimdi tabii ünlü olunca ister istemez anne babaya da özel hayatta sirayet eden durumlar olabiliyor. Yapımcımız Bilal Bey'e gelen bir mesaj var Arto önünde. Ne diyor mesajda?
Evet, valla burada diyor ki Bilal Bey merhaba.
Heh.
Serenay Sarıkaya'nın babası Ankara Seyranbağlar'da Bülbül Babası 20 yıldır buradaydı. Fakat nette bunları yazanlar olunca babası dükkanını devredip gitti. Acaba Serenay rahatsız mı? Ya da babasına yeni bir iş mi kuracak? Babası son derece sakin bir beyefendi, bir insandı. 20 yıldır buradaydı. Nasıl devredip gitti anlamadık. Belki Serenay Hanım bu durumdan rahatsız oldu ya da Serenay'ın rahatsızlığı mı vardı demişler. Bir sürü şey demişler ama annesi çok enteresan bir şey paylaşmış.
Ne demiş?
Sanki annesinin hayatında başka biri var gibi aslında.
Öyle paylaşmış. Ne diyor?
Bazen biri gelir hayatınıza ve siz koşulsuz sevgiyi öğrenirsiniz.
Belki annesiyle babası ayrı. Yani ayrılmış
İşte bu konuyla alakalı zaten
Ama
olabilirler. Kadıncağızın hayatına bir başkası girebilir.
özel hayatlarını pek
işte yani birisi girmiş olabilir mi acaba?
Ayrılmışlar, boşanmışlardır belki.
Arto ve Seren aslında şu zaten ana fikir.
Hı.
Bu kadar özel hayatlarını bilmediğimiz, annesi babasının akıbetini bilmediğimiz bir durumda
Evet.
Hı.
marketin yerine kadar ayyuka çıkmasından sonra Serenay rahatsız olup babasını apar topar oradan niye götürsün?
Şimdi benim babam, insanlar para kazanabilirler, mevki sahibi olabilirler ve demin de söylediğim gibi Alişan meselesinde de mesela ailelere bir tık geride kalabilirler. O onun baba mesleğidir. Ömür boyu o mesleği de yapabilirler. İşte Ebru Gündeş'in zamanında babasının
Reddetmesi.
Evet.
dan utanıp öldü diye mezarına gitmesi gibi.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar bir şekilde para kazandıkça falan utanıyorlar ailelerinin yaptıkları işler.
Yani böyle bir şey olamaz.
Ne kadar ayıp ve acı verici bir şey. Öyle bir Türk filmi vardı. Fatma Girik'in kızları annesine utanıyorlardı, gündelik temizliğe gidiyorlardı. Şimdi bu senin baban markette, marketi de olsa ne güzel marketi var, bir mesleği var. Sana muhtaç değil.
Esnaf yani.
Esnaf adam. Yani şimdi senin babanın fabrikatör olması gerekmiyor.
Ve de çok iyi bir insan olduğunu da söylüyorlar.
Veyahut da sen... Evet ama böyle bir iddia tabii. Gerçekten de buna Serenay mı neden oldu? Yoksa adamın eskisi işli gibi işleri iyi değil de kendisi mi devlet, onu da bilmiyoruz şimdi. O kadar kötü bir şey var ki yani.
O dediğin de olabilir çünkü artık büyük marketler küçük bakkaliye gibi yerlere çok büyük baskılar yapıyor ve tabii bu online siteler de aynı şekilde çok zor.
Ya ara marketler vardır. Ara belki adam devredip gitmiştir, yaşlanmıştır, yorulmuştur.
Evet.
Yani illa Serenay'a bağlamak doğru mudur?
Aynen.
Değildir bence.
Peki ilerleyen günlerde zaten bu konuyla alakalı biz yine takipte olacağız.
Annesinin de hayatına başkası girebilir.
Hani babası nereye gitti devlet.
Nasıl ikimizi suçlu duruma bıraktı?
Nasıl?
Ha ne
İkimizi
Ne diye?
suçlu mu dedi?
nasıl? Tabii ikimiz suçlu olduk şimdi.
Neydi? Neden dolayı suçlu duruma bıraktı?
<laughs>
Dedin ya belki ayrılardır size ne şey yapıyorsun?
Çocuklar eğer boşanmışlarsa bilmiyoruz ki annesiyle babası.
Evet evet. Biz de bilmediğimiz için bu mesaj bize enteresan geldi.
Şimdi Allah Allah. Yani çünkü herkese her şey sizi suçlu duruma düşürmek, bu benim kendi fikrimiz olduğu için söylüyorum yani.
Peki o zaman suçlu durumda olup olmadığını aslında kesin olarak bildiğimiz başka bir habere gidelim mi? Tuğçe Tayfur.
Tamam.
Ha.
Ya Tuğçe Tayfur'dan önemli yani bir şey var. Onu 2 dakika söyleyeyim de.
Tabii tabii.
Şimdi doktor bey bana mesaj atmış.
Mutlu Kaya.
Mutlu Kaya'nın doktoru.
Ha, ne diyor?
Demiş ki Seren Hanım evvelsi gün yatırıldı ya para. Bu diyor yol parası sadece.
Evet.
Dün gece arayacaklarmış beni fakat diş tedavisi görüyormuş Mutlu.
Tabii bu senden sonra aradılar demek ki doktoru.
Evet.
Açıklama yapmış. Evet.
Tamam. Ay, doktor aradı onları, rica ettik zaten.
Ya da. Ha.
Ondan sonra işte bu refleksoloji tedavisi yapacak doktor. 18 ay daha alması gerekiyor bu tedaviyi. Bu sadece yol parası diyor. Benim de ücretimi kim ödeyecek diyor. Ben de şöyle bir şey demiştim ona. Daha önceden bedava yaptım demişti. Ben de tekrardan bunu ücretsiz yapacağını söylediğini hatırlıyorum.
Sandın. Ha.
Ben öyle konuştuğumuzu hatırlıyorum. Çünkü hiç para pul konuşmadık. Şimdi o da para istediğini söyledi. Aylık 6.000 lirada Mutlu Kaya için bu işte tedavisi, bu refleksoloji tedavisinin efendim.
6 çarpı 18. 18 çarpı
Aynen.
Evet, ne kadara geliyor?
6.
Çok.
108. Yani 60 bini geçiyor.
Tamam, yani 60-70 bin lira daha lazım.
60 bini geçer. Yol parasıyla beraber 50.
Bütün hayırseverlere, bütün ben yine de söylüyorum çünkü bu kızın bir kabahati yok.
Tamam ama yol parası var.
Bu kızın iyileşmesi lazım.
Tamam ama önce netliğini bence bilmen gerekiyor.
Ya.
Çünkü sen Mutlu'yla kaç kere konuştun?
Tamam.
Söyle.
Yani 7-8 kere.
Şu anda son. Bu haberlerle birlikte ne zaman görüştün?
Bununla, yani en son bir ay önce konuşmuşum.
En son ne zaman görüştün?
Bir ay önce, bir buçuk ay önce.
Bir ay önce. Dolayısıyla birine para isterken bence daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Ya şöyle, <clears throat> Mutlu'nun iyileşmesi lazım. Evet, diyor ki hani bu yol parası yeni gitti ya da.
Tamam.
Zaten 2 gün önce gitti. Bu işte dişe meşe dün arayacaklardı. Geç olmuş, aramamışlar. Neyse, önemli olan şey bu saatten sonra.
Çok da ciddiymiş ya para miktar.
Hı?
Ayda 6 bin çok ciddiymiş.
6.000 lira birazcık doktorla pazarlık yapacağım.
18 ay.
Tabii şu anda yayında olduğum için yapamadım kendisine, birazcık konuşacağız.
Çok çok ciddiymiş ya. Allah Mutlucuğum senin yardımcın olsun.
18 ayda görmesi gerekiyor. Bu rakamı doktor beye vereceğiz. Mutlu da oraya gidecek. Çünkü Mutlu'nun başka şekilde o güzelliğiyle evde hapis olmaması gerekiyor.
108. 100 bin lira para yapıyor.
Konuşmasını tekrardan yerine gelmesi gerekiyor. Biz de onun takipçisi olacağız. Buradan da bütün hayırseverleri de bu kızı da kurtaralım. Hani var orada iş adamları, o bu. Biz de elimizden ne geliyorsa yapalım.
Ya bence o parayı direkt onların eline göndermesinler.
Yo, doktora verelim.
Ha. Yani
Doktora verelim, çok mantıklı.
Doktora verelim.
o evet.
Peki.
Evet.